Crochet Örgü Atölyesi'nden herkese merhaba. Bugün size böyle lastik, aslında lastik ama e, yaprakları olan, küçük yaprakçıkları olan bir bere modeli anlatacağım. Kadın, erkek ve çocuklar için yapılabilir. Şimdi öncelikle ilmek sayısı, ip ve şiş hakkında bilgi vereyim. Bir kere kullanacağım şiş kablolu, yani bu şekilde misinalı şiş olacak. Bereler için özel kırk santimlik böyle bu şekilde e, misinası olan, yani bere şişi isteyebilirsiniz ipçinizden. Normal şişlerle de örebilirsiniz bunu. E, sonrasında arkadan dikersiniz. E, ama kenarda, yani o yaprakların denk geldiği son kenarda artı bir ya da artı iki tane ilmek yapmanız gerekir ki bir dikiş payı olsun. Yani en son yaprağın denk geleceği bölüme bir ya da iki tane fazladan e, ilmek yapmanız gerekir. E, şimdi ben iki tane ip kullanıyorum. Birisi böyle parlak bir ip, simli bir ip, birisi de normal bir ip. İkisi de bebe ipi kalınlığında. Normalde yedi numara bir şişle örülmesi lazım ama evde bu ölçüde, yani bere şişi olarak yedi numara bulamadım. sekiz numarayla öreceğim ben bunu. E, normalde yedi numarayla örülebilir. Benim gibi yedi ya da sekiz numarayla örüyorsanız bu bereye yetmiş iki ilmekle başlamanız lazım. Çünkü bere e, yirmi dördün katları şeklinde ilerleyecek. dört ya da beş numara şiş kullanıyorsanız da üzerine yirmi dört ekleyeceksiniz. Yani sanırım doksan altı oluyor. doksan altı ilmekle başlamanız gerekiyor. Ben her zaman başlangıçta böyle bir e, ilk başa çengelli iğne koyuyorum bu tip e, işlerde. Şimdi kilitleme metodunu uygulayacağız. Kilitleme metodunu çok şekilde uygulayabilirsiniz. Ekstra bir ilmek atıp diğer ilmeğin içinden geçirerek falan yapabilirsiniz. Ben en kolay şekilde şöyle yapıyorum. Bu ilmeği alıyorum, bu ilmeği de alıyorum. İkisini birbiriyle yer değiştiriyorum. Bu şekilde sonra solda kalan ilmeği tekrar sağ şişe geçirip örgüme başlıyorum. Bir lastik bere olduğu için iki düz iki tersle başlıyoruz ve bu sırayı bu şekilde ilerletiyoruz. iki düz iki ters. İlk sırayı örmek misinalı şişlerde her zaman zor oluyor. Sonrasında çok daha rahat öreceğinizi göreceksiniz sonraki sıralarda. Ama ilk sıra hep böyle biraz örmesi problemli oluyor. Normal her türlü ip kullanabilirsiniz bu modelde. Ama sanki kalın iplerle, yani yedi sekiz numarayla, mesela Alize Maxi ile falan altı yedi numarayla örülen e, şişler ve iplerle çok daha şık duruyor gibime geliyor. Şimdi böyle iki ters iki düz, iki ters iki düz şeklinde sıramızı tamamlayalım. Ters işlem yapıyorsunuz. Bakın ters örgü yapıyorsunuz. iki düz iki ters, iki düz iki ters şeklinde kaç sıra böyle devam edeceğiz yaprakları yapmadan önce? E, toplam on iki sıra. Aslında bu sizin kararınız tamamen. on sırada bir de yapabilirsiniz, on iki sırada bir de yapabilirsiniz. Daha sık da olabilir ama benim için uygun olan on iki sırada bir yapmak daha hoş duracağını düşünüyorum.
Bu şekilde. Yani on sırada bir de yapabilirim. Çünkü ipim, yani ölçüsüne bakacağım. Çünkü ipim çok kalın. Şişim de kalın. Daha doğrusu ipimden ziyade şiş çok kalın olduğu için baktım çok uzun oldu. on sıra sonra yapabilirim. Ama sizin ipiniz bu kadar kalın, şişiniz de kalın değilse on iki sıra örün. Bakın düz gördüğümüz yeri bundan sonra düz, ters gördüğümüz yeri ters, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters sürdürüyorum. Ben modeli yanlışlıkla iki düzle başlamıştım ama videonun üzerine iki tersle başlamanız gerektiğini yazdım defalarca. Umarım görmüşsünüzdür. Söktüm, başka bir renkle tekrar başladım. Ee, şimdi iki tersle başlıyoruz. Her zaman başlangıcımız iki düz değil, iki ters olacak. İpi öne aldınız. Şimdi artık yaprak kısmına geldik. Nasıl yapacağız onu anlatacağım. bir, iki, yine lastik şeklinde örüyoruz. iki ters, iki düz bir süre bu şekilde öreceğiz. iki ne kadar süre öreceğiz? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört ilmeği lastik şeklinde ördük. İpi geriye attık. Şimdi buradan sonraki bölümü düz örgü yaparak ilerleyeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on ilmeği düz örgü yaptık. Döndük. Şimdi metodu tekrar edeceğiz. on dört tane lastik örgü, on tane düz örgü, on tane lastik örgü, on tane, on dört tane lastik örgü, on tane düz örgü şeklinde devam edeceğiz. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. İpi geriye attım. on tane düz örgü. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sonra tekrar lastik ve düz örgü şeklinde ilmekleriniz boyunca devam edin. on tane düz örgüyü bitirdik, yaptıktan sonra da sıranın sonuna geldim. Birinci sırayı bu şekilde tamamladım. İkinci dönüşümüz, metot değişmeyecek, yine aynı. on dört tane böyle yine lastik şeklinde öreceğiz. iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, on dört ilmeğimizi bu şekilde öreceğiz. Sonraki on ilmeğimizi yine aynı şekilde, e, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, örgüyü iyi bilmeyenler için anlatıyorum. on üç, on dört. Şimdi buradaki on tane ilmeğimizi, yani bir yapraklı kısmı, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi bu metodu ne kadar e, sürdürebiliriz? Bu metodu, bu bizim ikinci sıramız. Yapraklı bölgeyi on tane düz ördüğümüz ikinci sıra, ikinci dönüşümüzü yaptık. Toplam böyle dört dönüşü tamamlamamız lazım. Yani iki bit, iki bitiyor şimdi, ikiyi örüyorum. Üçüncü sırayı bu metotla öreceğim. Pardon, yanlış söyledim. Toplam üç sıra böyle öreceğiz. Dördüncü sırada yaprak şeklini vereceğiz. Şimdi bu sırayı böyle örün. Bir sıra daha bu şekilde bu metotla örün. Sonraki sırada yaprak şeklini vereceğiz. on beşinci sıram bitti. Yani üç sıra az önce bahsettiğim metotla ördük. Toplam üç kez döndük o metotla. Şimdi on altıncı sıramız, yani yaprak yapmaya başladığımız dördüncü sırada şöyle başlıyoruz sıraya. Yine lastik örgümüzle başlıyoruz. on dört tane lastik örgümüzü öreceğiz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi yaprak kısmına geldik. Yaprak kısmını nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Bir burgu yapacağız ama dengesiz bir burgu olacak bu. Yani eşit şekilde bur- burgu olmayacak. Şöyle yapıyoruz. İki taneyi buraya geçiriyorum. Sonra bir, iki, üç tane alıyorum. Bakın bir, iki burada. Burada da üç. üç taneyi öne alıyorum. İki taneyi tekrar sol şişe geçirdikten sonra illa bu burgu aparatı olması gerekmiyor. Tığ yardımıyla da yapabilirsiniz ama tığın sivri ucu sağ tarafa dönük olsun. Buradaki üç taneyi örüyorum. Bu da çıktı, bir dakika. bir, iki, üç. Bunu bıraktım. İki taneyi örüyorum. bir, iki. İlk burgumu yaptım. Diğer yaprağı yaparken bir, iki, yine üç tane burgu şişimi aldım. Bakın bu sefer ilk üç taneyi alıp öne aldım. Sonraki iki taneyi düz örüyorum. bir, iki. Bitti. Zaten bu kadarlık bölgeyi düz örgü yapmıştık hatırlarsanız. Daha önceki sıralarda. Sonra bu burgu şişimin üzerindeki bir, iki, üç tane düz örgü yaptım yine. Şimdi tekrar edeceğim. Bakın ilk burgumuz oldu. iki ters, iki düz. iki ters, iki düz. Bunu böyle yine aralardaki o lastik kısmımız oluyor burası. Hatırlarsanız önceki sıralarda on dört tane örmüştük. Yine aynısını yapıyoruz. on dört tane lastik ördükten sonra burgularımızı yapacağız. Ne yapıyorduk? iki taneyi sol şişe geçirdikten sonra sağ şişe pardon, üç taneyi öne alıyorduk. Sonra bu üç taneyi örüyoruz. Şimdi metodu sıra sonuna kadar devam ettirelim. Anladınız. Bundan sonra yapacağınız şey yine on dört tane lastik ördükten sonra bu burguları yapmak olacak. Sonra zaten sıranın sonuna gelmiş olacaksınız. Devam edelim metotla. yirminci sıraya geldik. Ee, sıra sayılarını iyi belirleyin demiştim başında da size. Sıra sayılarına dikkat edin. Şimdi yine lastiğimizi öreceğiz. Kaç tane öreceğiz lastiğimizi? on dört tane lastik örüyoruz. Şimdi on dört tane lastik örgü yaptık yine. Ve bu burgulu kısmı yine on tane ilmek düz örgü yapıyorum. Yani on üç, on dört, on beş sıralarını tekrar edeceğim yine. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç aynı şekilde olacak. üç sıra boyunca yine lastik ve düz örgü şeklinde devam edeceğiz.
Yine on dört tane lastiğimi örüyorum. Aralara on tane düz örgü. üç sıra boyunca üç sefer bu şekilde döneceğiz. Bakın on dört tane lastik örgüyü yaptım. Burgu kısmındayım yine, yani o yaprakları yaptığım kısımdayım. Ee, bunun için ne yapmam gerekiyor? Önce iki taneyi sağ şişe geçiriyorum. Sonra bakın bir, iki, üç taneyi öne alıyorum. Sağ şişe geçirdiklerimi tekrar sola alıyorum. Yani kısacası on altıncı sırada neyi yaptıysam bu sırada onu aynı şekilde tekrar edeceğim. Sonra bu sol şişte kalan iki taneyi de örmüştüm hatırlarsanız on altıncı sırada. Ve bakın o yapraklı burgu görüntüsü ortaya çıktı. Sonra üç taneyi öne alacaktım ve arkadaki iki taneyi öreceğim. Öne aldığım üç taneyi tekrar örüyorum ve metodu tekrar ediyorum. Nasıl tekrar ediyorum? on dört tane lastik örerek sonra da yaprakları oluşturduğum burguları yaparak yine on dört tane lastik örüp burgulara devam edeceğim. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağım. Evet, yirminci sıramızı bitirdik. yirmi bir ve yirmi ikinci sıraların metodu aynı. Ee, iki ters, iki düz. Bütün sıra boyunca iki ters, iki düz öreceksiniz. yirmi bir ve yirmi ikinci sıralarda iki düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki defa bu şekilde döneceksiniz. yirmi bir ve yirmi ikinci sıra metodumuz bu şekilde. Şimdi yirmi bir ve yirmi ikiyi lastik örerek bitirdik. Bundan sonra aslında yaptığımız işin tekrarına gireceğiz. Nasıl gireceğiz? Çaprazlamış bir şekilde, yani kaydırma yaparak tekrara girmiş olacağız. Öncelikle iki tane ters örgüyü yapacağız. Bu bizim başta arta kalan iki tane örgümüz. E, sonraki bölüme eklenecek. Yani, e, örgümüzün sonunu on iki tane ile bitirdikten sonra bu ikisi, neyse sonunda onu anlatırım size. E, şimdi iki tane ters ördükten sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane düz örgü yapıyoruz. Sonrasında bir, iki, yanlış ördüm, pardon. Tekrar aynı yere ördüm. iki, üç, dört, yani on tane düz, on dört tane lastik örgü. on tane düz, on tane lastik örgü. Sıra sonunda da e, sırayı bitirirken şurayı on iki tane lastik örgü denk gelecek. Buradaki başlangıçtaki iki tersi de onun üzerine eklediğinizde toplamda on dört tane lastik örgünüz olmuş olacak burada. Sıra sonunda on iki lastik olacak. Şuradaki baştaki iki tane ters örgüyü de üzerine eklediğinizde toplam on dört lastiğiniz, on dört ilmek lastiğiniz olmuş olacak. üç sıra bu metotla gittikten sonra düz kısımlardaki şurada yaptığımız burguyu bu sefer çaprazlama diğer o düz olarak ördüğümüz kısımlarda yapacaksınız. Bunu tekrar tekrar anlatmaya gerek yok. Ee, bitmiş halini göstereceğim zaten birazdan, bitmiş hali üzerinde de size anlatacağım ne yaptığımı. Çaprazlıyorsunuz buradaki burguları. Bir burada olacak burgu, bir burada olacak, ortada ve yanlarda şeklinde ilerleyecek. Metot hep aynı şekilde on tane düz, on dört tane lastik, on tane düz, on dört tane lastik, üç sıra böyle gidip aynı burguları düz örgü yaptığımız kısımlarda tekrar ederek gideceksiniz. Sonraki bölümde orası da bittikten sonra üzerine burgu kısımları bittikten sonra iki sıra lastik geçeceksiniz yine. iki sıra iki düz iki ters geçeceksiniz. Ve bu sefer burada yaptığımız, yani e, tekrar çapraza alacaksınız burguları. Burada nereye yaptıysak burguları oraya tekrar burgu yapacaksınız. Yine kaydırma yapacaksınız. Böyle istenilen uzunluğa gelene kadar kaydırma yaparak burgular bir burada bir burada bir burada bir burada şeklinde ben size metodu gösterdim. Bu metotla sıranın sonuna kadar gidip, yani yaptığınız işin sonuna kadar gideceksiniz. Ama bitişlerde burguları bitirdikten sonra mutlaka iki sıra lastik geçmeniz gerekiyor. İki sıra lastikleri geçtikten sonra her on sırada bir metodu değiştirerek kaydıra kaydıra e, ilerleyeceksiniz. Yani ta ki eksiltmelere gelene kadar. Evet, şimdi şapkanın daraltma kısımlarına geleceğiz. Bakın buradan anlaşılabilir. Burada burgu yaptık. Sonra ortaya geçtik, burgu yaptık. Sonra bir sonraki burgu sıramız e, ilk burgu yaptığımız yere denk geldi. Burada burgu yaptık. Şimdi tekrar buradaki çapraz bölgeye geçtik burgu yaparak. E, ben burada bir tane burgu yaptım. İkinci yaprağı yapmıyorum. Çünkü bundan sonra artık daraltmalara başlamak istiyorum. yirmi santime ulaştı berem. E, çocuklar için de on altı on yedi santime ulaştığında her neredeyseniz kesin burgu yapmayı. Ben şimdi sadece bir burgu yaptım. Artık yapmaya gerek yok. Daraltmalara başlamam gerekiyor çünkü. E, yetişkinler için bu verdiğim rakam üzerinden gidebilirsiniz. Şimdi şöyle ayarlayayım. Şimdi daraltmaları şu şekilde yapacağız. Hatırlarsanız iki tersle başlamıştık. Bu iki tersi tek terse düşürüyorum. İkisini beraber örüyorum. İki tane ters olanı tek terse dönüştürüyorum. Sonra iki tane düz örüyorum. Burada tekrar, e, iki tane olanı ters örer gibi ilmekleri iki taneyi tek ters gibi örüyorum. Bakın iki tane ilmeği tek ters gibi örüyorum. Yani iki düz bir ters ama bu bir tersi iki tane ilmeği birlikte örerek elde ediyorum. Ters şekilde birlikte örerek. İki tane düz ördüm. İpi öne alıyorum. İpi öne alıyorum. Ve bu ikisini bakın bir, iki, bir, iki, ikisini birlikte ters örüyorum. Çok sıkı örmüşüm. E, bu arada şişlerimi küçülttüm fark ettiyseniz. Tekrar iki tane düz örüyorum. İpi öne alıyorum. Burada zaten iki ters iki düzlü bölümdeyim. Tersler işim kolay. Tersleri birlikte iki tane örüyorum ters olarak. Düzleri de ipi geriye atarak bir, iki tane düz. İpi öne aldım. Bir, iki ters olarak tek şekilde örüyorum. Sonra da düzleri iki düz örerek devam ediyorum. Şimdi bu sırayı bu şekilde dönelim. Şimdi bu sırayı bir sonraki sıradayız. Bakın buradan da anlıyorsunuz. Bir ters, iki düz, bir ters, iki düz. Yine bir ters, iki düz şeklinde, e, bu şekilde devam edeceğiz. Toplamda yani bundan sonra bir dört sıra daha böyle örelim. Bu sırayla beraber bir bu, iki, üç, dört, iki düz bir ters olarak devam edelim. Şimdi, e, dört sıra iki düz bir ters, iki düz bir ters gittik.
E, artık biraz daha daraltacağız. Yaklaşık yirmi iki santim kadar oldu diyelim ki beremiz. yirmi iki yirmi üç santim olduktan sonra iki sıra daha daraltma yapacağız. Nasıl daraltma yapıyoruz? Şimdi şöyle yapıyoruz. Bakın başlarken bir düz, iki te-, bir ters, iki düzümüz var burada. Bu bir tersi örüyorum bu şekilde. Bir ters ördüm. Buradaki iki düzü tek bir düze çeviriyorum. Bakın bir ters, buradaki iki düzü tek bir düze çeviriyorum. Bir ters, iki düzü beraber örüyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerleyeceğim. Biraz zor oluyor misinalı şişle eksiltmelerden sonra. Ben kırk santimlik mini misinalı şişe geçtim. Yani bebekler için yapılan misinalı şişe geçtim ki, e, bu daraltmada problem yaşamayayım. Normal altmış santimle de yapılabilir, sorun yok. Böyle bu sırayı ilerleyelim. Şimdi başınıza tam oturan bir bere istiyorsanız, yani yukarıya doğru huni gibi uzayan değil de başınıza tam oturan bir bere istiyorsanız yirmi üç santimde bitirmeniz lazım. yirmi üç santimde, e, büzmeniz gerekiyor. Çocuklarda da on dokuz on sekiz santim, bu altı yaş on yaş arası çocuklar için. E, ama eğer yukarıya doğru huni gibi uzayan, üzerine pompon yapacağınız bir bere istiyorsanız yirmi beş yirmi altı santime kadar uzatabilirsiniz. Uzattığınızda da şöyle yapacaksınız. Ben bir sıra daha gideceğim. yirmi üç santim tam olmadı benim berem. Ee, bakın ters burada. Buradaki iki tersi, iki düzü bir düze düşürmüştük. Düz. Bir ters bir düz şeklinde bu sırayı ilerleteceksiniz. Biraz daha uzatmak istiyorsanız berenizi, daha yirmi üç santim olmadıysa ya da yirmi beş yirmi altı santim örmek istiyorsanız, uzun bir bere yapmak istiyorsanız da bundan sonra hiç eksiltme yapmayın. Sadece bir ters bir düz şeklinde örerek dilediğiniz uzunluğa geldikten sonra berenizi büzme işlemine geçin. Şimdi ben bir iki sıra daha böyle gideceğim. Sonra bereyi nasıl bitireceğiz, nasıl kapatacağız onu göstereceğim. Dilediğim uzunluğa geldi. Şimdi kestim. Burada iğnemi geçiriyorum. Buradaki artık, e, şu iğneyle de işim yok. Onu da bir kenara atıyorum. Şuradan hemen dilediğiniz taraftan olabilir. Yani diğer taraftan başlayalım. Şuradan hemen ilmeklerimizi iğnemizin üzerinden geçiriyoruz. Boşaltıyoruz buradaki bütün ilmekleri, yani, e, iğneye geçiriyoruz. Çekin, büzün.
Buradan böyle e, biraz sıkıştırmanız gerekiyor. Hepsini şuraya geçirin. Ben böyle alttan bakın, berem hazır. Çok şık ve değişik bir model oluyor. Hepinize kolay gelsin.